Her gün deste oluşturuyorum veya düzenliyorum. Gün dört part on. Evet, şimdi bir arkadaşımız onuncu e, ay on birinci arena için kıvılcım destesi oluşturmamızı istemiş. Şimdi öncelikle büyücü evrimini alacağız. E, çünkü e, tek evrim bölmen var zaten. Büyücü evrimi yeterli. İleride desteni değiştirirsin. Şimdi sonrasında gelip buradan dev alıyoruz tank olarak. Dev goblin falan da varsa belki ama hangisinin seviyesi yüksekse onu tercih etmen daha iyi olur ve yüksek ihtimal devinin seviyesi daha yüksek olacak. Sonrasında kıvılcım alıyoruz. Ee, zaten kıvılcım istemiştin. Ve gelip buradan çarpma artı oklar alıyoruz. Bunlar büyülerimiz. Ve sonrasında ee, gelip mini pekka alıyoruz. Çünkü küçük tanka ihtiyacımız var. Nerede mini pekka? Ve burada. Bunu da aldıktan sonra desteği hafifletmek için iskeletler ve şimdi geriye son bir kartımız kalıyor. Onun yerine de şöyle gelip elektro ejder alabiliriz. Belki evrim bölmesini açtığında onu kullanırsın. Bu şekilde üç nokta dokuz bir deste oldu. Bence gayet iyi. Yani dev artı büyücü kombosunu yapabilirsin ve arkasına elektro ejder atarsın. Sonra e, dev kıvılcım yapabilirsin işte. Yani dev atıp arkasını doldurduğun sürece bence çok rahat bir şekilde kazanırsın. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız evrimlerinizi e, yorumlara yazabilirsiniz ve arenanızı. Destenizi düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.